Sevgili izleyiciler, üniversite öğrencisi olan ve Ekinözü'ne kütüphane kurulması için bir kitap toplama kampanyası başlatan Harun Şahin'in organize ettiği kitap kampanyası için Nurşani konseri bugün yapıldı. Harun Şahin ve Cumhuriyet Halk Partisi Milletvekili adayı Durdu Özpolat birer konuşma yaptıktan sonra ünlü sanatçı Engin Nurşani vatandaşları coşturdu.
Bey merhaba. Mimar Harun Şahin. İsterseniz babanızla size biz arabaya alalım ha.
Fark etmez, yok. Yok, beraber gidelim.
O şekilde mi gidelim?
Polisimiz var mı? Göstereceğim. Sakin gidelim.
Aha, polis ayarladım ondan sonra.
Tamam. Protokol var mı abi?
Protokol milletvekili adayları muhtemelen gelecekler nezaketen.
Veya şimdi misafirlerimizi de güzel bir yerleştirelim abi.
Hı hı. Tamam, harikulade, onda bir sıkıntı olmaz. Şimdi iki noktaya uğrayacağız.
Merhaba. Söyle.
Takip ederseniz hemen o iki noktaya uğrayalım. Konser alanında
Nizami nerede ya?